Herkese merhaba arkadaşlar, ben Modern Morty. Uzun zaman sonra bir video atacağım. Bakalım, tabi uzun zaman oldu, girmedim hiç. Şöyle hemen toplayalım bunları. Çok görev de var. Görev de yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şunları alalım bakalım. Evet, böyle bir giriş yapıyormuş bize. Bu giriş boş. Hemen bunu alalım. Dükkana girelim bakalım ne verecek bize. Dükkandan işte fazla bir şey vermeyecektir. Abi dükkan kasıyor. Ya aslında internette de sıkıntı yok da. Neyse, dükkandan sonra. Biz burasının ne olduğunu bilmiyorum. Bir tek herhalde buradan da bir şeylere alışveriş yapıyoruz diye biliyorum ben bunları. Evet, işte bunları alışveriş falan yapıyoruz diye biliyorum. E işte böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen girelim. Görevlerimize bakalım. Görevlerimize neler var neler yok. Ya da direkt ne uğraşıyoruz arkadaşlar. Direkt şuradan görevlere basalım. En çok görev Meg'de varmış. En çok hangisinde var? Çiftte de ikisinde de eşit. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce de kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone oluyorsunuz. Bu kadar fazla bir şey istemiyorum. Neyse hadi oyunumuza geçelim. Şöyle hemen şuradaki kutuyu kıracağım arkadaşlar. Hemen tık tık tık. Çok güzel. Hemen şurada kendimizi savunalım. Ona gitmeyelim ya. Onlara adamlar gider. Biz buradaki kutuyu alalım. Ondan sonra şuradaki trambolinden hop. Bala. Şöyle. Evet. Evet. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Evet, bunu rahat alırız. Bunu rahat alırız bu arada. Bibi eğer bir iş yaparsa çok rahat alırız hatta. Arkadaşı da oldu bir tık sıkıntı. Arkadaşı yakıncıymış. Daha iyi. Şöyle hemen oynayalım. Şöyle vurdum. Bu, bu karakter de çok kötü vuruyor. Ben biliyorum bu karakteri. Şöyle onlar kendini iyi dursun. Çünkü ben fazla bir şey yapamayacağım bunlara. Hemen ultimizi de doldurduk. Çok iyi. İdare eder iş yapıyor benim de ultim arkadaşlar. Böyle hemen buradan bir bir Ateş yapalım. Yani onlara sıkalım. Şuradan hemen. Şuradan da ateş hemen sıkalım. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Sık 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 hesaplaşmaya kaldık. Bibi oradan git Bibi. Bibi oradan git Bibi. Bibi git Bibi git Bibi git Bibi git Bibi git. Aldık be, birinciyiz. Let's go. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bak birinci olduk ilk elden. Like atıp abone olursunuz. Hemen kutumuzu açalım. Hemen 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 hemen. Star kutumuzu buradan asla tıklayalım. Ender ya abi, gene Ender yazacak. Ben biliyorum. Yenisine çıkmadı. Şöyle şunda ne varmış yeni? Ha, yeni sezonla ilgiliymiş ya, ben bir şey veriyor sandım. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Bunda da kutu var. Hadi bakalım açalım açalım. Hop abi. Abi hiçbir şey çıkmadı ya. Neymiş bu? Neyse. Devam arkadaşlar gene. Bu arada arkadaşlar tabii oyuna başlayacağız. Bu arada ben neden video atmıyorum diye sorabilirsiniz. Yani hep unutuyordum. Artı biraz yorgundum. Atayım atmayayım diye çok kararsızlık, çok kararsız kalıyordum. Hadi atsam nasıl bir video atacağım? Yani ne? Brawl Stars videosu atacağım ama tabii nasıl şey yapacağım, nasıl bunu yapacağım. Önceden ben bir kağıda falan yazıyorum bunları. Nasıl yapacağım, nasıl çekeceğim, nasıl konuşacağım, nasıl tavırlar yapacağım, nasıl bir kelime edeceğim, nasıl nasıl kendime hakim olacağım. Bunları ilk başta ben biraz yazıyorum tabii. Yazıyorum hani ilk başta filan YouTube filan bir şey yapmasın diye. Ben bunları ilk başta yazıyorum. Ondan sonra şey yapıyorum ben. Ondan sonra video atıyorum. Uzun zamandır yazmıyordum, bir şey yapmıyordum, bunu yapmıyordum, üşeniyordum hep. Yani direkt üşengeç de diyebilirsiniz. Üşeniyordum. Bugün dedim bir tane yazayım dedim. Şurada pusalım. Neyse anlat. Yazayım dedim. Böyle bir senaryo çıkarmak istedim. Normal video bu aslında. Normal video. Bunu hemen öldürelim. Ya beni alamaz ki zaten. Çok zorladı. Abi alamayacaktı ki zaten. Çok zorladı ama gene de alamadı. Alamayacağını biliyordum. Ben ki zaten alamayacağını bildiğim için ya burada falan pusmak daha iyi. Çünkü adamlar hep orada pustuğunuzu sanacak. İşte meseleye geleyim. Oradan yok yazacağım, yok şey yapacağım. Üşendim filan. Ondan sonra dayanamadım lan dedim. Ben yazacağım dedim artık. Uzun zamandır yazmıyorum. Dedim tamam dedim, bugün yazalım dedim. Yazdım. Tabi bugün dikkatli olmaya çalışacağım. Gene sinirlenmemeye çalışacağım. Şöyle hemen bunu da alalım.
Şöyle hemen dalalım. Dalmayalım, dalmayalım. Dalmayalım. Bitirdim, bitirdim. Gene birinciyiz. <laughs> Adamları eziyoruz abi, klasik. O dereceyiz yani. Neyse. Ben onu yazdım bugün. Yani yazdığımı da size söyleyemem. Söylerim de yani diğer videoda söylerim. Eğer iyi like, iyi eğer like atıp abone olursanız söyleyebilirim. Diğer video ne yazdığımı size söylerim. Hem bugün için hem yarın için de söylerim. Burada paracığının ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız çünkü ya cidden de bilmiyorum. Neyse biz gene videoya geçelim. Yani oyuna geçelim. Ya bilmiyorum, yazın yani. Harbiden bilmiyorum. Kuzenlerim de oynuyor. Ben diyor şunu aldım bunu aldım. Ben diyorum artık oynamıyorum. Aslında kuzenlerimden de beni takip edenler var. Niye yapmıyorsun diye soranlar da var. Kuzenlerimden ben de bunlara aynı cevapları verdim. Dedim uzun zamandır şey yapamıyorum filan. Şu havadan atıyordu değil mi? Paracık atıyor ya. Bize de bir paracık atsana. Neyse o öldü, o öldü, onu öldü öldü. Neyse ya. Şöyle. Buradan kaçmazsak epey bir öleceğiz biz zaten. Ben buradan en iyisi bir kaçayım. Yoksa <laughs> şurada biri var dedim az önce, Amber girdi. İyidir ya, iyi gidiyoruz şu anlık. Şuraya pusacağım ben. Buraya gelen adamlara da tak tak tak. Hemen şu aksesuara basıp vuracağım. Çünkü aksesuardan can götürsün diye. Ben kaçacağım, ben kaçacağım, ben kaçacağım, uğraşamam. Sıka sıka kaçacağım ki daha şeyli oluyor. Daha avantajlı oluyor. En azından sıkarak kaçmak. En azından adamın canını götürüyor. Bakın en azından adamın bir gıdım. Arjantin mi? Oğlum ben seni öldüreceğim lan. Arjantin mi? Lan bu sene şampiyon değilsiniz lan. Ay şampiyon diyorum. Bu sene Dünya Kupası Türkiye'nin lan. Türkiye'nin. Hayırdır Amber, sana ne oluyor? Sen de mi Arjantinlisin? Sizi de öldürürüm ha. Sen de mi Arjantinlisin lan, söyle çabuk. Aha nanay nanay. Nanay olduk vallahi, nanay olduk. Olmadık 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 olmadık. Öldüm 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 öldüm, hayır. Bari ikinci olalım, bari ikinci olalım. Pus orada, evet. Kal orada, kal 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 kal, ikinci olalım bari.
Ben acaba Y B C gibi oğlum vurma lan mı yapsaydım telefonu? Obala. Hobbala hobbala. Hobbala. Öldük. Biliyordum zaten adamlarda on yedi falan yük var. Neyse diğer ellerde biz birinci olduk. Bu ellerde de birinci olduk. Yani birinci gibi sayıldık. Yine de artı falan aldık. Evet arkadaşlar şunları da alalım. O çok güzel gitti. Çok güzel gitti. İlk başta paracıkları alalım. Paracıkları, elması alalım. Neyse dur bakalım. Neyse ya açalım açalım hadi. Ya da açmayalım. Diğer şeyi de açalım. Kaç tane açıyoruz? Dört tane açıyoruz. Eğer diğer şeyde ikinci falan olursak arkadaşlar dört tane açacağız. O yüzden şimdi açmak biraz mantıklı değil. Oynayalım direkt. Aynen diğer şeyi de açalım. Ondan sonra bakarız. Bakalım neler çıkacak filan. Arkadaşlar hemen bekliyoruz girmesini. Tabi bir saat adam bekleyeceğiz ya. Üf, hadi. Bu arada benim de canım sıkılıyor arkadaşlar. Evde tabi abilerim de var ama yine de can sıkıyor yani. Şöyle hemen şurada kutuyu kıralım. Hemen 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 kırdım. Aa, Spike var, Spike var. Tehlikedir abi Spike. Spike'ın adı tehlike zaten ya. Spike'ın adı tehlike ya. Şöyle hemen şuradan gidelim. Şimdi ortaya giderim. Şu kenara. O kenarda diye pusarım. Ama tam bunu diyecektim ki adam çıktı. Şurada adamlar yoksa ben buraya geçerim. Yokmuş. İyice bu kolaçan edin arkadaşlar. Etrafınızı filan. Şöyle hemen. Bile bile ben burada pusuyorum. Adamları bekleyeceğim. Adamlar gelsin bak. Abi mesela oradan gidilmez. Oradan gidilmez. Adamlar bizim adamı zaten öldürdüler yani. Bizim adamın orada yaşaması zor. Ben dedim zaten zor diye size. Onlar birbirlerine niye dursunlar? Buraya gelen adamları biz öldürürüz. Ya da canı az olanları öldürürüz. Mesela Yiğit'i öldürürüm ben. Şuradaki Yiğit Spike seçmiş. Öldürürüz. Bak bu gene gidiyor. Bunu gene öldürürler. Bunu gene öldürürler. Şöyle. Abi ben o ortaya girmem yani. Beni zorlamayın. Ben bu ortaya girmem. Girmem. Of. Oğlum yürüyün lan. Oğlum ben, ben bu ortaya girmem. Girmem.
Vay yavşaklar attılar. Neyse biz de saldırırız. Biz de saldırırız. Abi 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 hayır abi hayır abi. Abi yapma abi. Abi abi ikinci olalım. Abi ikinci olalım, ikinci olalım, ikinci olalım, ikinci olalım lütfen. Lütfen yes. İşte bu be, ikinci olduk arkadaşlar. Onu da alabilirdi ya. Sıksaydı alırdı. Beni bekledi ama gene de iyi. Gene de iyi, gene de iyi. Açıyoruz arkadaşlar. Hop. Hop. Desansı evet. Açtım. Eh, bu çıktı. Bunlardan da açalım. Evet arkadaşlar açalım hemen. Tıkladım. Hadi bismillah. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bir tane de taktik var. Onu deneyeceğim. Arkadaşım yapıyordu. Ya arkadaşımın taktiği çok kötü arkadaşlar. Ben kendi taktiğimi deneyeceğim. Az önce desans çıkardım. Eh yani Ender çıktı gene. Bir tane desans çıktı ya, o bile fazladır diyordur herhalde. Brawl Stars. Evet arkadaşlar yani bir yer daha oynayalım. Bayağı oynayalım bu arada. Diğer el çok kazanacağız diye düşünüyorum. Bakayım hemen. Çift hesaplaşmada fazla kaldı mı? Hala var. Çift hesaplaşmada çok var. Az kalmıştı. Hemen bir el daha ikinci falan olalım. Evet arkadaşlar hadi parmaklarımızı çıtlatalım böyle ustalık gibi. Böyle çıtlatalım hemen. Hadi bakalım. Gene aynı yerde doğduk. Direkt ortaya gidip pusacağım arkadaşlar. Ortadan gelen adamları illa ortadaki yükü almaya geleceklerdir. Ne dedim? Dakika bir gol bir mesela. Mesela bunun gibi şeyler dakika bir gol bir. Aslında burada da pusabiliriz. Burası da iyi yer. Burası da kötü değil. Duvar var. Burada bunun da gelmesini engelliyor. Ama burada ben varım ya. Ben izin vermem. Yani burada ben varım. Yani geçmesine izin vermem. Ortaya giderim ama bak böyle bir sıkıntı var işte. Gördünüz mü? Çünkü çok fazla yük almamız lazım. Gene aynı taktiği yapıp Daryl'ı buraya çekerse aynen. Aynen benim dediğim oldu. Ben bunları alırım. Alırım. Kaçtı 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 kaçtı. İyi iyi iyi. Buradan sıkalım, buradan sıkalım. Onları hemen biz içe baskılayalım aynen. İçeridekiler de onları öldürsün. Biz de geri kalanları hallederiz. Buradan. Abi gelirsen öldürürüm yani. Kısaca şeyim var zaten.
Hayır ya. Neyse. Şey yapamadık. Aa, ben yanlış görmüşüm. Neyse arkadaşlar, bel kazanamadık. Hiç sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videoda like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya da bakalım, kapatacağım. Tamamdır. Görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen görüşürüz ve bay bay.